Sayın öğrenciler, şimdi biz ayları ve mevsimleri öğreneceğiz. Aralıkta kış olur öğrenciler. Ocak'ta da öyle, Şubat'ta da aynı olur. Ama Mart'a geldiğimizde mevsimler değişir. İlkbahara iner. Nisan'da da öyle olur. Mayıs'ta da öyle olur. Haziran'da ilkbahar gider, yaz gelir. Temmuz'da da yaz gelir. Ağustos'ta da yaz da devam eder. Ağustos'ta mesela yazın sonu olur. Öğrenciler, Eylül'de sonbahar gelmiş olacağız. Son mevsimde olacağız. Ekim'de de son mevsimde olacağız. Kasım son mevsimin başıdır ama Kasım'dayken tekrar kışa geleceğiz. Yani Ocağa geleceğiz.